Herkese selamlar, Emre ben, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda G T A Online'a gelmiş geçmiş en güzel haftayı tanıtmak üzere bugün sizlere bu videoyu çekiyorum. Bu haftayı bu kadar güzel yapan şey nedir diye soracak olursanız da arkadaşlar hiç uzatmadan hemen başlayalım. Arkamda gördüğünüz üzere şu an kasinodayız. Tesadüf mü? Tabii ki hayırdır. Çünkü yirmi yedi Kasım'a kadar penthouse'lar oyunda tamamen bedava. Hemen nasıl bedava bir şekilde satın alabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle online'a giriyorsunuz, ardından telefonunuzu açıp internete giriyorsunuz. Üstte Money and Services sekmesine tıklıyorsunuz. Ardından ilk siteye, yani diamond casino and resort nokta com sitesine tıklıyorsunuz. Buradan en sağ üstte yine penthouse'lar var. O sekmeye tıklıyorsunuz. Buradan gördüğünüz üzere üç farklı penthouse var. Tabii ki, e, Rockstar mantığı, e, biliyorsunuz. En ucuz penthouse'u, e, bedava yaptılar. Yani en pahalı penthouse'lar yine indirimde arkadaşlar. İstiyorsanız indirimli bir fiyatta alabilirsiniz. Ama hiç, e, oyunda hani penthouse'unuz yoksa ve hani çok güzel bir şey istemiyorsanız benim şu an yapacağım gibi bedavaya bu penthouse'u alabilirsiniz. Normalde fiyatı bir buçuk milyon dolar. Bunu tamamen bedavaya satın alabilirsiniz. Buradan satın aldık gördüğünüz üzere. Şimdi, e, kapatıyoruz. Penthouse almanın da tabii ki faydaları var. Boşuna almıyorsunuz. Özellikle kasinoya girdiğimizde göreceksiniz. Öncelikle şuradaki masaya bir uğrayın arkadaşlar ve kontrol edin membership level'ınız. Bakın gördüğünüz üzere şurada V I P yazıyorsa zaten, e, sizin penthouse sahibi olduğunuzu gösteriyor. Penthouse aldığınızda otomatik olarak V I P olmuş oluyorsunuz. V I P olmanın avantajları var mı? Elbette var. Hemen onları da gösterelim. Öncelikle, e, bu parlak yerlere giriş yapabiliyorsunuz. Normalde penthouse olmayanlar buraya giriş yaptığında, e, dışarı atılır, yani giremezsiniz ama penthouse'unuz varsa böyle işte V I P lounge işte gibi bir yer, hani bir lobi gibi buraya giriş yapabiliyorsunuz. Tamamen sembolik, yani hiçbir faydası <laughs> yok size aslında, çok boş bir şey bence ama, e, onun dışında asıl, e, faydası da, e, high limit yerleri var. Daha fazla bahis yatırabileceğiniz, e, bir kumar alanı gördüğünüz üzere buraya giriş yapabiliyorsunuz. Burada sanırım iki kat daha fazla para yatırabiliyorsunuz. Eğer kendinize kumarda güveniyorsanız, e, bu penthouse sayesinde çok güzel paralar kazanabilirsiniz. E, penthouse'un genel avantajları böyle.
Penthouse'a sahip olmanın bir başka avantajı da e, kasino hikaye görevlerine erişim sağlıyorsunuz. Burada Duggan ailesi denen bir aile var ve bu aile kasinonun üstüne çökmüş. Yani kasinoyu almak istiyor. Biz buna karşı e, Agatha Baker'la, yani şu an ekranda gördüğünüz sarışın kadınla ve Tom Baker'la birlikte e, karşı çıkmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda Casino Work denen bir görev seti var. O görevleri de yapabiliyorsunuz. Bunlar daha küçük ve hani daha az para veren görevler. Bu tür görevleri de e, oynayıp e, paralar kazanabiliyoruz. Böyle bir avantajı da var aynı zamanda Penthouse'a sahip olmanın.
Evet, Penthouse'tan başladık. İsterseniz ikinci bu haftaki yeniliğimize geçelim. Bu hafta bütün arcade'lerde yüzde otuzluk bir indirim var. yirmi yedi Kasım'a kadar oyundaki herhangi bir arcade işletmesini yüzde otuz indirimli bir şekilde satın alabilirsiniz. Şimdi diyor olabilirsiniz, Emre bu zaten, e, her hafta geliyor. Yani her hafta gelmiyorsa da her iki üç haftada bir geliyor. Yani bunun özelliği nedir? Arkadaşlar haklısınız ama üçüncü diyeceğim şeyle birlikte bağlantılı olacak. İsterseniz hemen de ona geçelim. Evet, bu hafta önümüzdeki yedi gün boyuncaya kadar kasino soygunlarında iki kat para ve iki kat R P eventi var. Yani soygun sonunda normalden iki kat daha fazla para kazanabileceksiniz ve normalden iki kat daha fazla seviye atlayabileceksiniz. Bu gerçekten kaçırılmaması gereken bir şey çünkü zaten kasino soygunlarından bir bir buçuk milyon para geliyordu. Bu hafta bir saatte iki üç milyon dolar rahatlıkla kasabilirsiniz. Ben de zaten videodan sonra direkt kasino soygunlarına gireceğim. iki milyon paramı direkt on milyona çıkaracağım. Bunu siz de yapın. Önümüzdeki yedi gün boyunca geçerli, yani yirmi yedi Kasım'a kadar geçerli arkadaşlar. Elbette daha fazla yenilikler de var ancak bu üç yenilikten bahsetmek istedim sizlere. Çünkü zaten diğer gelen yenilikler belli. Yani belli araç indirimleri, işte bedava bir kıyafettir falan filan, çok önemli şeyler değil. O yüzden, e, yirmi dakika boyunca bir video çekerek sizi, e, bilgi yağmuruyla <laughs> boğmak istemedim. Böyle, e, en önemli ve aslında oyuncuları en fazla ilgilendiren üç tane yenilikten, özellikten bahsetmek istedim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bir like atabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bunu yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.